Zula kazandı.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Evet. Videodayız. Türkiye klanına karşı oynuyoruz. Bir tane kesen var. Tünel var. Tünel var. Ya.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam abi. Sıkıntı yok. Helal. Kısa bir düştü. Biri uzunda da diye. Uzunda. Kısa başı.
İki kişi.
Öldü.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa başı. Kısa bir düştü. Uzun yakın mı?
Zula kazandı.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Evet. Bir zamanlarki eski klanımız arkadaşlar. Buradan onlara selam gönderiyorum. Ayda ortadan geçerken vurdu. Helal. Rushlama eksiz.
Mesut gel kısa gel. Şeyi koru. Uzun yakın var. Uzun yakın var. Geliyor. Hiç bakan yok işte. Sıkıntı orada. Kısa başı döndü. Gördün. Önünde. Apo silah gözüküyor.
Bomba kuruldu.
Mesut önünde adam var. Sağında önünde. Güzel güzel.
Gladio kazandı.
Alsın alsın. Ortadan geçerken kapattı ya.
Bomba bölgelerini koru.
Sağlık olsun. Bu arada klan maçı değil, rekabetteyiz arkadaşlar. Rekabetteyiz. Kısa. Kısa canı aşağı atladı. Orta kapı öldü. Helal. Gördün. Öldü. Pit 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 pit. Öldü.
Zula kazandı.
Güzel. Yorumları ve like'ları da bekliyoruz arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Evet. Kısaya var. Net sislendi. Kısa başı bomba attı A'ya. Kısa canlı o. Bir canı var kısa. Bir, iki. Kesin %100 ölür. %100. Çünkü canı birdi. Uzundaki öldü. Helal.
Zula kazandı.
Baba yorgun.
Bomba bölgelerini koru.
Kendi base'i mi kaldı?
Zula kazandı.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Mid'den bir killiniz yok mu? Alt tünel. Ya karanlık. Çöplük. Çöplük. Bombayla yakalandı.
Bomba kuruldu.
Alır ya.
Gladio kazandı.
44 demek istedi herhalde.
Bombayı kur ve patlat.
Abi miti bir kessene, miti bir kessene. A plant'in bombasını atın. Orta kapı canı hiç yok. 8 canım kaldı. Şapkalının canı 1. Benim canım da 8. Bomba atmaya gitti A'ya. Bir dakika kısadan girdim. Değmedi.
Gladio kazandı.
Baksana biliyorum abi. 10 canı var dedim ama.
Bombayı kur ve patlat.
Mid bomba yedi. Ya böyle bir şans var mı ya? Emre'nin canı 10. B kırık tarafı veya A kapı. İşte B kapı. Öldü. B'de B'de B'de. Bomba kurulan yerde.
Bomba kuruldu.
Kör oldum. Kör oldum.
Zula kazandı.
Bep bep. Katana.
Bombayı kur ve patlat.
Hey katana. Ya abi bu nasıl bir şans? Ninja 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 10 can. Mid'deki sniper canı da az. Ona da vurdum. O da öldü.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Ölmüyorlar abi ya. 5 asist oldu gene ya.
Bombayı kur ve patlat.
Mid solda sniper. Sniper düştü. A plat bombası atıldı. Yemedi. Mid'de mid'de mid'de. Öldü.
Zula kazandı.
Bitirelim. Videoda fazla uzamasın hemen.
Bombayı kur ve patlat.
Kesin bit abi. Lan gidemiyorum ki. Biri bana sıkıştırdı buraya lan. Bakta kaldım ya. Ya bakta kaldık abi ya. Çıkmaz abi, çıkmaz çıkmaz. Çıkmaz.
Aha. Adam kendini feda etti ya. Nerede?
Zula kazandı.
<laughs> O kadar uğraştık ama.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.